Galatasaray, Eyüpspor'u deplasmanda iki ila sıfır mağlup etti. Sakatlıktan döndükten sonra iç sahada Çaykur Rizespor'a karşı ağları havalandırarak uzun süre sonra gol sevinci yaşayan Mauro Icardi, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Eyüpspor'u da boş geçmedi. Tecrübeli santrfor maç sonrası açıklamalarda bulundu. İşte detaylar. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in beş haftasında Eyüpspor'u İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda iki ila sıfır mağlup etti. Aslan, zaman zaman zorlansa da özellikle Barış Alper Yılmaz'ın oyuna girmesiyle fabrika ayarlarına döndü. Cimbom'a galibiyeti getiren golleri Mauro Icardi ve Yunus Akgün kaydetti. Galatasaray böylelikle ligde beşte beş yaparak on beş puana ulaştı ve liderliğini korudu. Eyüpspor ise dört puanda kaldı. Mauro Icardi yine sahnede, Galatasaray'da Victor Osimhen'in yokluğunda gözler Mauro Icardi'deydi. Arjantinli futbolcu maça ilk on birde başlarken Eyüpspor'u da boş geçmedi. Yıldız futbolcu, yetmiş üç dakikada Ahmet Kutucu'nun pasını tek vuruşla gole çevirdi ve galibiyette önemli bir pay sahibi oldu. Milli maç arasından önce Çaykur Rizespor'a da gol atan Icardi, henüz fizik olarak tam hazır olmamasına rağmen kalitesini gösterdi. Mauro Icardi, mükemmel iş çıkardık. Mauro Icardi maçın ardından galibiyetle ilgili, önemli bir maçtı. Milli maç arası sonrası ritim kaybı oluyor tabii. Galibiyetlere devam etmemiz çok önemliydi. Mükemmel iş çıkardık ve mutluyuz, dedi. Metin Oktay en büyük efsanelerden biri. Gol sonrası bugün ölüm yıl dönümü olan Galatasaray efsanesi Metin Oktay'ın ikonik gol sevincini yapan Arjantinli yıldız bu sevincin sorulması üzerine ise, çok önemli bir gün bizim için. Kulübün en büyük efsanelerinden biri. Formaya olan saygıyı ve o tarihin yaşamaya devam ettiğini göstermek gerekiyordu. Bu jesti severek yaptım. Galatasaray her zaman büyük olacak. Ben de gollerimle buna katkı koymaya çalışıyorum. Türk olmasam da bu takımın parçası olmak benim için çok özel. Sözlerini sarf etti.